Ha, tamam mı? Aç. Oğlumun dişini görüyorsunuz.
Evet, şu anda aç ağzını aç.
Şimdi sihirbazlık yapacağım. Dur.
Evet.
Ya, ya dur bir şey yok, dur göstereceğim. Onları tam ayarlattıracağım. Ben ayarlayacağım. Şimdi çekmiyorum zaten.
Evet, şu anda yakın çekim.
Şimdi çekmiyorum. Ben annene ayarlayacağım ya.
Yakın. Iı, yap.
Şimdi çekmeyeceğim ki.
Gerçekten.
Şimdi ayar yapacağım birazdan.
Gerçekten.
Evet. Tam ayar yaptıktan sonra annenle alacağım.
Evet, şu anda
Şöyle şey. Ya çekmeyeceğim diyorsun.
önce bir kontrol eder.
Gö görüyorsun, dur dur çekme.
Şu anda Mehmet Rifat.
Şöyle yapacağım.
Ah.
Ayar yapıyorum diyorum. Getir getir. Ya ayar yapıyorum ya.
Korkma Mehmet Rifat.
Korkma. Açar mısın ağzını?
Evet, şu anda
Ya dur dur bir dakika ya.
evet, şu anda bir diş çekimi.
Dur. Aha. <laughs>
Bravo! Oley!
İşte canlı. Hani kan mı var mı? Yok.
Kanamadı bile. Bir çekim.
Kanamadı.
Evet, yakın çekim.
Aferin.
Ay. Ee, ee, evet.
Gölge oluyor gölge. Ha. Açıyoruz ağzını.
Bir, evet. Evet, orası bir kan gölüne dönüştü.
Beni de çek.
Oradan kanlar fışkırıyor.
İşte diş. İşte diş.
Bence Mehmet Rifat gidip ağzını bir çalkalasan iyi olur.
<laughs> Kurtuldun mu? <laughs> Haydi. O düğmeye bas, kapansın. Bas bas, orayı çekme canım. Boş ver.
Niye?
Düğmeye